Duyduk duymadık demeyin. Hiç kullanmazsanız ömür boyu garanti. Başka firmalarla bizi karıştırmayın. Biz hıyar değil, cep telefonu gönderiyoruz. Başka TV'lerle, başka firmalarla bizi asla karıştırmayın. Sadece 120 lira. Efendim kutudan hıyar çıktı. Yok kutudan bilmem ne çıktı, ayva çıktı. Bizde öyle şey olmaz. Biz Android telefon, dokunmatik ekran telefon gönderiyoruz. Şu ekranda görmüş olduğunuz telefonu sadece 120 liraya gönderiyoruz. Alttaki numaralardan arayarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Aksi takdirde çok şey kaybetmiş olursunuz sevgili seyirciler. Her türlü işlemi yapıyor. Radyo dinle. Müzik dinle. Kamera çek. Şu elinde görmüş olduğunuz cep telefonunu yaşlı bir teyze sipariş verip almış. Beni yolda gördü. Koşarak geldi. Oğlum dedi. Sizden bir telefon sipariş ettim. Aldım geldi, Allah razı olsun dedi. Kullanıyorum. Ama kamerası çalışmıyor dedi. Dedim teyze telefonu kaça aldın? 120 oğlum dedi. Ebe teyze sen telefonun geldi de şükret. Ne yapacaksın kamerasını dedim. Bazı uyanık firmalar, telefoncular bizi arıyorlar. Vay efendim 100 tane alalım, vay efendim 50 tane alalım. Yok ya, benden 120 liraya alıp piyasada 2000 TL satacaksınız. Niye vatandaşım kazıklansın kardeşim? Ben bilmiyor muyum 1500 liraya, 2000 liraya satmasını ben bilmiyorum sanki. Burada müşterim, vatandaşım kazansın. Direkt elden kazansın. Biz bilmiyoruz mu 2000 TL'ye satmasını? Özellikler o biçim. İçinde bataryası şu anda yok. Evet. Niye yok? Koymamışlar bataryayı. Biz koyacağız. Bataryalı göndereceğiz. Böyle göndermeyeceğiz. Kapağı rahat açılıyor. Şuradan tırnağınızı takıyorsunuz. Cart diye ikiye ayrılıyor. Hafıza kart yeri şurası. Kamera yakından al kardeşim. Şurası. İşte. Sim kart yuvası yandan sokuyorsunuz. Bu telefon çok harika bir telefon. Orijinal bir telefon. Çin değil. Dubai değil. Kore değil. Nerede imal edildiğini vallahi biz de bilmiyoruz. Geldi öyle. Öyle elimize geldi. Kilo işi aldık, denk geldi. 120 liraya tanesini satıyoruz. Piyasada 2000 lira. Bilemedin 1500 lira. Bizde 120 lira. 49.2 megapiksel. Kulaklık var. Şarj aleti var. Al sana sehpa da vereyim. Sehpaya koy, video izle. Daha ne vereyim? Daha ne istiyorum? Ah, ah, ah. Hemen şimdi arayın. Alttaki numaraları çevirin. Bu kampanyadan faydalanın.